Kuruluş işlemlerinin muhasebe kayıtlarından devam ediyoruz. Sermaye değişiklikleri ve muhasebe kayıtları konusundayız. Bu dersimizde şirketlerin sermaye artırımlarında muhasebe kayıtları nasıl olur bunu göreceğiz. Ortakların sermaye paylarını artırması, dışarıdan yeni bir ortak alınarak yeni bir şirket ile birleşme ve elde edilen karın sermaye eklenmesi yöntemleri şirket sermayesini artırma yöntemleridir arkadaşlar. Örneklerimizle bunu açıklayalım. Örneğimizde Emre Erdem ve kolektif şirketi ikinci ayın 30'unda 80.000 TL olan sermayesini 160.000 TL'ye çıkarma kararı almışlar. Sermaye artırımında şirket ortaklarının payı aşağıdaki gibidir. 45.000 lira Emre'nin sermaye payı var artırırken 35.000 TL'de Volkan'ın sermaye payı söz konusu. Peki ilk kaydımız nasıl olacak? Her zamanki gibi sermaye taahhüt kaydı, sabit kayıt. Getirelim kaydımızı. 501 ödenmemiş sermaye hesabına 80.000 lira yazıyoruz ve 500 sermaye hesabına da yine 80.000 lira yazıyoruz. Arkadaşlar burada önceki sermaye taahhüt kayıtlarının aynısını yapıyoruz. Tek farkı şu. Öncesinde bilançomuzda hiçbir varlık yoktu. Ama şimdi bir şirketimiz var ve bu şirketin üzerine yeni bir sermaye ekliyoruz. Yani bu dönem varlıklar kalemi, duran varlıklar, öz kaynaklar veya borçlar tarafında şirket sermayesi ve varlıkları mevcut. Şimdi bunun üzerine ekleme yapıyoruz. Peki ilk kaydımızı yaptıktan sonra bilançomuz herhangi bir artış azalış söz konusu mu? Hayır. Bilançomuz eskisi gibi aynı devam ediyor. Herhangi bir artış azalış söz konusu değil. İkinci kayıtta olacak bu. İkinci kaydımıza geldiğimizde nasıl ödemişti ortaklar sermaye taahhütlerini? Peşin olarak şu yukarıda bakalım, nakit olarak yerine getirmişlerdi. O zaman kasamız 80.000 TL arttı ve 501 ödenmemiş sermaye hesabından da 80.000 TL düşmüş olduk. O zaman dönem varlıklarımızda 80.000 liralık bir artış söz konusu. Öz kaynaklarımızda da yine 80.000 TL'lik bir artış söz konusu. Ödenmemiş sermaye hesabını kapatmış olduk. Öz kaynaklarımız nasıl azaldı? Çünkü ödenmemiş sermayeyi biz sermaye hesabından çıkartıyorduk. O yüzden şimdi 80.000 lirayı çıkardığımız için sermaye hesabı 80.000 TL arttığı için, bakın şurada görüldüğü gibi arttığı için öz kaynaklarımız da 80.000 lira arttı. Peki bir sonraki örneğimize devam edelim.
Dışarıdan yeni bir ortak alınması yöntemiyle. Burada parantez içerisindeki yer önemli. Firma değeriyle ortak alma. Firma değeri ne demektir arkadaşlar? Bunu anlatmadan önce ilk önce şununla başlayalım. Kolektif şirkete yeni ortak alınacağı zaman öncelikle şirketin son durumunu gösteren bir bilanço düzenleriz. Yani şirketin kasasında ne kadar para var, borcu ne kadar, demirbaşı ne kadar, bununla ilgili bir bilanço düzenlenir. Sermayesi ne kadar. Daha sonra bu bilançonun üzerine yeni ortakla ilgili kayıtlar yapılmaya başlar. Ve burada eski kar ve firma değeri eski ortaklara aittir. Yani yeni ortağın eski karla veya firma değeriyle ilgili herhangi bir talebi söz konusu olamaz. Ondan sonraki gelecek ortaklar üzerinde belki olabilir. Peki firma değeri ne demektir? Firma değeri şirketin diğer şirketlere göre üstünlüğünü ifade eden bir terimdir. Firma değeri yüksek olan bir şirketin asıl değeri bilanço değerinden daha fazla çıkar. Firma değeri yüksek olan bir şirket dışarıdan ortak aldığında bu değer göz önünde bulundurulur. Yani ne demek? Diyelim ki perakende işiyle uğraşıyorsunuz. Bulunduğunuz bölgede 100 tane perakende işiyle veya ülkede 100 tane perakende işiyle uğraşan şirket var. Ve birkaç tanesi diyor ki benim diğerlerinden farkım var. Benim bir marka değerim var. Benim bilinirliğim var. Ve insanların bana bir güveni var. İşte bu firma değeridir. Yani şirkete yeni bir ortak geldiğinde bu firmanın değeri göz önünde bulundurularak kayıtlar yapılır ve ona göre şirketin diğer ortaklarına da ayrı bir pay ödemek zorunda kalır arkadaşlar. Peki hemen örneğimizde bunu açıklayalım yine. Emre Erdem ve ortağı kolektif şirketi 15.000 TL olan sermaye artırım kararı almışlar. Ve 12. ayın 6'sında şirkete Recai Erdem'i ortak etmeye karar vermişler. Eski ortaklar Emre ile Volkan şirketin firma değerinin 2000 TL olduğunu belirtmişlerdir. Recai Erdem bunu kabul etmiş ve firma değeri tutar eski ortakların sermaye paylarına eşit olarak eklenecektir. İkisinin de sermayesine 1000'er TL eklenecek. Bakın şirkete Recai firma değeriyle ortak olmamış olsaydı o zaman sadece 15.000 TL koyacaktı. Ama firma değeriyle ortak olduğu için diğer ortaklara da 2000 TL vermek zorunda. 1000 1000 şeklinde. O zaman Recai şirkete 17.000 TL koyacak. Bu 17.000 TL'nin 10.000 TL'lik kısmını peşin vermiş, geri kalanını da makine vererek yerine getirmiştir. Peki kayıtlarımızı yapalım. İlk kaydımız sermaye taahhüt kaydı olacak. 501 ödenmemiş sermaye hesabına bakın 15.000 TL yazmıyoruz. 17.000 TL yazıyoruz. 500 sermaye hesabına da 17.000 TL yazıyoruz. Niye? Bu biner TL Emre ve Volkan adına ödenmemiş sermaye hesabına aktarılmış oluyor. Yani biz biner TL'yi diğer ortaklara vermek durumunda kalıyoruz. Şirketin bilançosunda herhangi bir artış var mı şu an? Yok. Bilançomuz değişmiyor şu an, sabit. İkinci kaydımızda taahhüdün yerine getirilmesi kaydı. Recai ne demişti? Ben tamam 17.000 lirayı veriyorum. 15'ini benim adıma şirkete yazın. Biner TL'yi de sizin adınıza veriyorum. 10.000 TL'sini şirketin kasasına koyuyorum. O zaman dönem varlık grubumuz 10.000 TL arttı. 7.000 TL'yi de şirkete tesis, makine, cihaz olarak veriyorum. Toplam aktif tarafım 17.000 TL artmış oldu. Yine pasif tarafında da 17.000 TL'lik bir artış söz konusu. Bilançom toplam 17.000 TL arttı ve ödenmemiş sermayeyi de kapatmış oldu. Şu an 100 kasa, 253 tesis, makine, cihazlar ve 500 sermaye hesaplarında artış meydana geldi. Kar payını veya yedekleri şirket sermayesine ekleme yöntemi. Sermaye artırma yöntemlerinden birisi de arkadaşlar, ortakların şirketteki kar paylarını çekmeyip bunu sermaye artırımında kullanmaları. Burada şirkete herhangi bir varlık girişi söz konusu değil. Geçmiş yılın karı eklenir ve sermayede artış olmuş olur. Veya önceki senelerde ihtiyat akçesi olarak ayırdığımız yedekler eklenir ve şirketin sermayesinde bir artış söz konusu olur. Bu durumda 570 geçmiş yıllar karları veya 542 olağanüstü yedekler hesapları kapatılmış olur ve sermaye hesabı artmış olur. Nasıl yani? Şu şekilde yapıyoruz. Olağanüstü yedeklerimiz önceden ayırdığımız ne bunlar? Bizim için ihtiyat akçeleri. Ne olur ne olmaz diyoruz. Önceki senelerde şirket batar, iflas eder, borçlarımızı ödeyemeyiz, şu yedekleri bir ayıralım diyoruz. Veya devlet bunu zorunlu da kılabiliyor. İleride borçlarını ödeyemezsen bunları kullan diyor. Bu ayırdığımız yedekler ve önceki seneden etmiş olduğumuz karları kapatıyoruz arkadaşlar. Bunlar kapanıyor ve 500 sermaye hesabına eklemiş oluyoruz. 500 sermaye hesabında da bir artış olmuş oluyor.